Erzurum'dan Palandöken Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nden hepinize iyi günler sevgili seyirciler. Öncelikle şunu söyleyeyim, yayına geç girdik. Neden? Saha değişti. Saha değişince de bütün kurulum tekrar yapıldı. Burası 3 nolu saha. Daha önce bizi izlediğiniz yukarıdaki sahalarda değiliz. 6 ve 7 nolu sahada değiliz. Daha aşağıda şehre yakın olan 3 nolu diğer öbek sahalardayız. Yine Palandöken tesisleri diye geçiyor ama dediğim gibi sahanın adı değil, irtifası değişti. Daha aşağıdayız. Bu yeşil arkada gördüğünüz takımlar ısınıyor. Yeşil brandalı yer TRT'de Trabzonspor'un maçlarının oynandığı yer. TRT'den de belki görmüşsünüzdür. Trabzonspor genelde maçlarını bu sahada oynadı. İki portatif türbünü var. Birazdan Başkan Enes Çelik de gelecek sahaya. O bilgiyi aldık kulüp yetkililerinden. Ve şimdi de Barış kardeşimi yanıma davet ediyorum. Başkan gelirse Barış ayrılabilir. O şartlı yorumcu. <laughs> Evet, Bursa Hakimiyet Spor Müdürü sevgili kardeşim Barış Yalım'la beraberiz. Barış, bir anda kendimizi 3 nolu sahada bulduk. Hava bugün bu yazın en sıcak Erzurum günü olarak kayıtlara geçmiş. Gölgede 33 derece.
Kesinlikle çok bir sıcaklık var. Bir de farkındaysan Serkan abi, dudaklarımız kuruyor.
Sürekli şişeyle geziyoruz.
Evet. Birazcık böyle rakımla alakalı bir ufak bir sıkıntı var. Yani bu konuda Evet, nem de yok.
Nem de yok.
Bir sıkıntı var ama olsun. Bu karşılaşmada önce 5'te oynanacaktı. Daha sonra havanın sıcaklığından dolayı 5.30'a alındı. Özledik.
Evet.
Bursaspor'un maçlarını izlemek. Bizi <clears throat> kesinlikle hatta zannediyorum ilk yarı bir farklı bir kadro, ikinci yarı farklı bir kadroyla karşı karşıya kalabiliriz.
Yeni kadroyu ilk kez göreceğiz. Olabilir ya da hoca duruma göre belki 7-8 de değiştirebilir, 5-6 da değiştirebilir. Hocayla tabii daha konuşamadık. Geçmedi burada.
Kesinlikle hoca son taktiklerini de tabii ki futbolcularına entegre ediyor. Güzel bir maç olacaktır. Rakip de İran Pro Ligi'ne yeni yükselen bir ekip.
Yeni yükselmiş, evet.
Sonuçta şu an İran Ligi'nin en üst seviyesinde mücadele edecek bir takımla karşı karşıya gelmiş Bursaspor.
İkinci olup çıkmış.
Evet, o yüzden Bursaspor için iyi bir sınav olacaktır. Bursaspor Başkanı Enes Çelik de gelecek. Hatta bizim de bir gözümüz az önce senin de söylediğin gibi orada.
Adem Hoca da orada bekliyor içeride.
Adem Hoca karşılaşmayı bekliyor. Bizler bu yeşil sahada bir karşılaşma izlediğimiz zaman hoşumuza gidiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde yöneticilerle de konuştuk. Antrenmanların daha fazla açılması gerektiğini.
Evet.
Çünkü biz o çim kokusunu aldığımız zaman Serkan abi, sen yıllardır bu çim kokusuna hasretsin. Hani hasretiz yani bu çim kokusuna.
Sorma sorma. Suniler'de oynuyoruz.
Aynen, kesinlikle öyle. O yüzden Bursaspor'un bu karşılaşmada özellikle dün yine sportif direktör Recep Bülbül'ün de söylediği gibi iyi oyundan daha çok iyi bir hazırlık karşılaşması, iyi bir antrenman karşılaşması oynamaları daha önemli. Futbolcuların tabii ki sonuç çok çok önemli değil ama tabii ki Bursaspor'un kazanması.
Sonucu kimse düşünmüyor. Psikolojik.
Her zaman öyle demiyor muyuz?
Tabii.
Bursaspor nerede oynarsa oynasın, Avrupa'da da oynasa, kaldırımda da oynasa Bursaspor her zaman kazanmak için sahada olacaktır. Bugün Muhammed Demir'i forvet hattında göreceğiz ki Bursaspor camiasının en çok beklediği konu bu. Bursaspor'un forveti Yani gol yollarında bu kez etkin bir rol oynayabilecek miyiz? İşte Muhammed Demir var.
Evet.
Bugün İdris Furat'ı sağ bekte göreceğiz.
Sağ bekte. O zaman biraz açalım dilersen.
Evet.
Sevgili seyircilere bilgi verelim.
Tabii ki.
Hoca bugün takımı 4-1-4-1 sistemiyle sahaya dizecek. Bize gelen bilgi o yönde. Dörtlü savunmanın sağ bekinde de İdris Furat normalde santrafor, sağ açık, sol açık.
İdris Furat var. <laughs> Evet.
Sağ açıklığı var. Onu biliyoruz.
Evet.
Ama ilk defa yani deneme bunlar. Yani bu ligde oynayacak anlamda değil. Orada mesela dörtlüde Alperen Babacan'ın oynama şeyi var biliyorsun. Kendi özelliği var.
Tabii tabii tabii.
Dörtlü savunmanın sağ beki olabiliyor Alperen ama ikinci yarı belki Alperen'i gözü. Bak arkada genç kardeşlerimiz var. Sıfır tıraşlı.
<laughs> Evet.
Saçları biraz uzamış. Herhangi bir şey var mı Ercan? Yok değil mi? Tamam. Bazen de güneş tam karşıdan batmak üzere gözümüzün içine giriyor. Kusura bakmasınlar, gözümüzü kısıyoruz. Sen istersen ben kadroyu söyleyeyim.
Yani tabii kadroyu da görelim.
Sen de onun üzerine konuşalım.
Tamam abi.
Şimdi sevgili seyirciler, kalede Anıl Ata oynayacak. İlk yarı itibariyle tabii bu İdris Furat sağ bekte 99 numara. 7 numara bir başka deneme var. Hamza Gür sağ stoper.
Hatta Hamza'yla da görüştüm. Dedim yine Joker olarak sahasın. Yani bir espri vardı.
Her hocanın
Kalede de görebilecek miyiz diye, o espri gerçek olacak yakında.
yakında Anıl dikkat etsin kendisine.
Evet, kesinlikle.
ErtuğrulErsoy takımın ikinci kaptanı 4 numara. Bizdeki kağıda göre sol stoper. Sol bekte de BatuhanYayıkcı. Yani iki isim var onda ama daha çok Taha C, C ile Taha BatuhanYayıkcı Batuhan'ı kullanıyor.
Evet. Batuhan Yayıkcı. Evet. Tabii ki.
4-1-4'e göre tek çapa, tek ön libero SefaNarin. Musa'nın bu arada sakatlığı demeyelim de ağrıları var. O yüzden bu maçı tribünden izleyecek. Son gelen bilgi o yönde. Tek ön libero, tek çapa 6 numarada. Sağ tarafta Sedat Cengiz denemesi var. Bak o da önemli.
Sedat Cengiz, evet. Deneme var, evet.
Yani Sedat Cengiz'in tabii kendi literatüründe, kendi repertuarına daha doğrusu sağ açık oynamışlığı var.
Aslında biz sağda İlhan'ı görüp solda Barış Gök'ü görmek hedefleniyor.
İşte, olabilir. Belki ikinci yarıda çünkü Barış bugünkü kadronun ilk 11'inde yok.
Evet. Yok.
Ortada iki göbekte iki önemli isim var. 8 numarada HakkıTürker ve 10 numara dediğimiz Zeki Tosun. Sinekler de bastı.
Zeki Dursun.
Zeki Dursun. Sinek gelince birden oldu.
Sinek bize saldırıyor.
Saldırıyor. Sol kanatta İlhan Depe'yi görüyoruz. İleride de tek forvet kaptan Muhammed Demir. İki kaptan sağda. İlhan da sağda.
Evet.
Yani üç kaptan sağda. Bu 4-1-4-1'deki denemeleri tabii hocaya maçtan sonra inşallah canlı yayında soracağız.
Zaten basın toplantısında da 4-1-4-1'i deniyoruz demişti. Bunu da ilk antrenman maçında görmek sürpriz olmadı. Burada benim en çok merak ettiğim futbolcu arasında Zeki Dursun var abi. Geçen sene Fenerbahçe'den transfer edildi Zeki. Az önce de bir görüşme, evet, devre arasında da transfer edildi.
Devre arası.
Az önce de kendisiyle bir görüşme fırsatımız oldu.
Ayaküstü konuşuyordun, evet.
Ayaküstü bir patlama bekliyorum. Abisine de selam gönderdim Sedat Dursun'a.
Evet. Şimdi de göndermiş oldun aslında.
Buradan da göndermiş olalım Sedat Dursun'a. Çok seviyoruz kendisini. O da tam bir Bursasporlu. Zeki Dursun'un Yeni bir transfer olarak görüyorum ben.
12. transfer.
Yani 12. transfer olarak görüyorum. Tabii ki kesin.
Alacağı süreler anlamında diyorsun.
Evet.
İranlıların sesi çok çıkıyor.
İranlılar tabii ki heyecanlı.
Arkada o morlular İranlı.
Onlar da soruyor hatta canlı yayın var mı, maçı Türkiye'de nerede izleyebiliriz diye. Zeki'den bir patlama bekliyorum. Defans bölgesinde net.
Canlı yayın yok, onu söyleyelim madem konusu açıldı. Yani kulüp kararı bu, bizimle ilgisi yok. Bize izin verseler de çekerdik. Sıkıntı yok.
Maçın genel tablosunu bizler özetleyeceğiz.
Özeti.
Öyle diyeyim dedim.
Özeti yayınlanacak.
Özeti yayınlanacak, evet.
Özeti yayınlanacak. Onu da maçtan birkaç saat içinde ayarlar arkadaşlar.
Kesinlikle.
Onu bir de bak ikinci yarıya hoca bana göre söylüyorum. 3 rakamlara takılmayın diyorlar ama üçlü savunma, ikili ön libero, dörtlü ofansif orta saha 1. Yani 3, 2, 4, 1'e de dönebilir maç içinde ya da ikinci yarıda. İkinci yarıda belki de buna uygun bir kadroyu kenarda bekletiyor olabilir.
Test yapacak. Testi de biz sahada göreceğiz. İlk 45 dakika, ikinci 45 dakika ayıracağız.
Ve bazı oyuncular deniyor işte Hamza gibi, İdris gibi.
Futbolcuların durumuna bakacağız. Denenecek tabii. Tabii ki denenecek. İşte İlhan'ı solda oynatıyor hoca. Muhammed Demir deniyor. İleride Muhammed Demir herkesin merak ettiği form durumu nasıl ki Muhammed Demir'in paylaştığı fotoğraflara baktığımızda Arnold Schwarzenegger gibi <laughs> bir vücut görüyoruz.
Baklavalar.
O vücudu zaten beyniyle entegre ettiği zaman Muhammed'in bu ligde en az 30 gol atabileceğini tahmin edebiliyoruzdur.
Normal.
İnşallah sakatlıktan uzak bir sezon geçirsin. Hem Muhammed hem diğer futbolcular.
Şunu da söyleyeyim mi Barış? Paslaşa paslaşa gidelim.
Tabii ki.
Normal kadrodaki 3 santrafordan ikisi sağda, biri sağ bek İdris Fırat.
Evet.
Yani 3 santraforda sayınca Muhammed, Emrah Gedikli, İdris Fırat diye sayarsın ya da İdris Emrah, sırası önemli değil. Ve ikinci yarı belki Emrah Gedikli'yi göreceğiz. Belçika'dan gelen Konyasporlu eski Trabzonlu oyuncu. O da bir santrafor.
Emrah'ın Gedikli zaten Bursaspor'un santrafor transferi aslında. Tam bir santrafor transferi.
9 numara.
Bayer Leverkusen altyapısından yetişmiş bir futbolcu.
Henüz 22 yaşında ve genç kontenjana da uygun. Yani 21 kişilik esameye 4 genç yazmak zorundasın ya.
İşte bu çok önemli. Bu çok önemli. Evet.
2003 ve daha küçük doğumlu ilk 11'e değil.
Evet.
21 kişilik esame listesine 4 yedek de olsa 2003 ve daha küçük doğumlu oyuncu yazman lazım. Bunlar aslında karşılıyor. Emir Kayacık var.
Hı hı.
Kerem Matışlı yedek kaleci şu anda bugün. Belki ikinci yarı o oynayacak.
Evet.
Bakıyorsun Zeki Dursun ve Emrehan Gedikli.
Emrah'ın Gedikli yine en çok merak ettiğim futbolcular arasında. Şimdi sen ismini verdin abi.
Emir Kayacık mı?
Emir Kayacık.
Sol stoper.
Yani Emir Kayacık da gerçi ya vücudunu görüyorsun ama bir gelişme söz konusu.
Bence ikinci yarı girer. Evet.
Emir Kayacık'ı ben dışarıda görsem derim ki Süper Lig ekibinde oynuyor. İnşallah Bursaspor Süper Lig'e çıktığında da Emir Kayacıklı gibi futbolcuda ihtiyacı var. Ve şu andaki fizik çok müsait.
Fiziği de müsait, gücü de müsait.
Evet. Emir Kayacıklı zaten Bursaspor Teknik Direktörü Adem Çağlayan'ın da en çok performans zirvede. Zirvede. Hiç ne Nilüfer FK'ya kiralandı ne gönderilme gibi bir plan. Sözleşmesi uzatıldı ve çok şey bekliyor Adem Hoca. Onun da performansını merak ediyorum. Tabii ki yani Bursaspor taraftarı camiası bizler de her zaman en çok merak ettiğimiz konu golcü.
Evet.
İşte o gol, hatta çok fazla soru geliyordu bizlere.
Evet.
Bir golcü transferi daha olacak mı?
Evet.
Onun cevabını biz bu karşılaşmanın sonunda alacağız aslında.
Ya bir maçta da belli olmaz ama.
Bu karşılaşmanın sonunda, yani bu kampın sonunda bir rapor.
Kampın diyelim, bak sen karşılaşma dedin.
Evet.
İnsanlar, ha pardon, onu şimdi insanlar zannedecek ilk maçtan sonra karar verecekler.
Karşılaşmaların. Hı. Yok yok, olmaz öyle şey.
Yanlış anlaşılmalara mahal vermeyelim. Bak hakemler de çıkıyor.
Şimdi hakemler de çıkıyor. Serkan abi, hakemler çıkıyor.
Hakemler yerli mi?
Hakemler yavaş yavaş çıkıyor.
Yerlinin yerlisi mi? Erzurum.
Yerli hakemler.
Emre Erzurum bölgesi mi? <laughs> Hayır.
<laughs> Yani İran'dan gelmezler diye tahmin ediyorum.
Tabii canım.
<laughs>
Şimdi bu antrenman maçı arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Evet.
Resmi maç değil. Yani hazırlık maçı bile demiyoruz. Antrenman maçı diyoruz. Onu söylemekte fayda var. Açıkçası
Yine mesela ayın ikisinde Sarıyer'le karşılaşma oynayacak Bursaspor. Yine TFF 1.
evet, onun da sahasını bilmiyoruz.
Lig ekiplerinden bir takım.
Yeni ekip.
Yani Bursaspor'un bu şekilde İran Pro Ligi'nden, TFF 1. Lig'den ekiplerle maç yapması çok çok iyi. Geçmiş yıllarda çok eleştiriliyordu. Bursaspor özellikle Süper Lig'de olduğu zamanlar neden biz TFF 2. Lig, TFF 1. Lig takımlarıyla maç yapıyoruz? Ayarımızda takımlarla yapmıyoruz diye.
Ercan.
O yüzden şu anda başkan da geliyor.
Başkan da arabadan indi.
Ben yavaş yavaş yayında ayrılalım.
Yayından ayrılıyorsun.
Bir başkana da bir selam verelim.
Tamam.
Serkan abi çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Sayın Başkan girecek. Orada yetkililerle selamlaşıyor. Enes Çelik de dün gece saatlerinde Erzurum kampına geldi ve otele giriş yaptı. Bizim gibi o da ilk kez canlı canlı izleyecek. Tabii canlı deyince maçın canlı yayını yok. Onu bir kez daha söyleyelim. Yanlış bir bilgi olmasın. İçeriden bilgi alalım gelelim.
Açılmasın. Gerekirse açılmasın yani. Ama
Başkan sol tribünde şu anda yerini alıyor. İki portatif tribün var demiştik. Yalnız tribünlerin önünde de demir ve teller var. Yani görüşü engelleme durumu var, ihtimali var. Artık maçın başlaması çok az bir süre kaldı. Sevgili seyirciler, dilerseniz son bilgi verelim. Başkanın yanında futbol şube sorumlusu Coşkun Yavuz var ve Sportif direktör Recep Bülbül var. Kadroları verdik. Başkan giriş yaptı. Hakemler hazır. İki takım da birazdan buraya gelecek ve çıkacaklar sahaya. Maçtan hemen sonra ben size yine karşınızda olmak dileğiyle merhaba diyeceğim ama Spor Bursa TR Twitter hesabı değiştikçe ben size maç yayını olmadığı için canlı yayını Twitter hesabından dakika skor vereceğim diyelim. Sözü burada kapatalım. Yönetmen arkadaşım Ercan Atal'la birlikte maçtan hemen sonra görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.